Ancak e, Halk e, Sağlık Müdür, Sağlık Bakanlığı veya Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu e, veya yayınlamış olduğu raporlar e, bize e, bazı e, izlenimler veriyor. Sağlık Bakanlığı'nın e, yapmış olduğu e, veya yayınlamış olduğu e, verilere göre e, kişilerin tedavi için başvurularında e, hangi e, maddeye bağlı olarak başvurduklarının e, yayınlandığı çeşitli raporlar var. Burada özellikle son yıllarda ön, ön plana çıkan metamfetaminin olduğunu söylemek e, oldukça mümkün. E, ve hızla giderek artan, e, yıllar içinde artan bir e, ivmeye de sahip olduğunu söyleyebiliriz metamfetaminin. Ancak tüm dünya özelinde şunu söylemek ve kabul etmek gerekir ki alkol ve sigaradan sonra esrarın en yaygın kullanılan madde olduğunu biliyoruz. Ancak esrar kullanımı yıllardır devam ettiği için ve bakıldığında çok yaygın olduğu için biraz kabulü de olan bir madde gibi görünmekte. Dolayısıyla kişiler esrar kullanımını saklayabiliyor veya sorulmadıkça söylenmeyebiliyor. Ancak esrarın en yaygın madde olduğu bilinmekte. Aslında bizim yapmış olduğumuz gözlemler, kendi meslektaşlarımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde daha çok kentsel kullanım göze çarpmakta. Bu tüm dünya üzerinde yine aynı şekilde ilerleyen bir süreç. Çünkü kentlerde yaşayan kişilerin daha yoğun, daha nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde yaşadığını, yaşadığını düşündüğümüzde maddeye ulaşılabilirlik de daha kolay olmakta. Ee, dediğim gibi tedaviye başvuran kişiler arasında yapılan değerlendirmelerde yine kentsel bölgede yaşayan kişilerin daha büyük bir oranı teşkil ettiğini görüyoruz. Yapılan e, emniyetin yapmış olduğu çalışmalarda da e, kent merkezli e, kullanımın e, daha yoğun e, olduğu e, düşünülmekte. E, özellikle Samsun e, özelinde bir e, analiz yok. Ancak tüm Türkiye'de özellikle e, yapılan, e, Türkiye'de bazı e, şehirler e, özelinde yapılan kanalizasyon ve atık su çalışmaları var madde açısından. E, burada e, özellikle Samsun'un öne çıktığı e, iki madde var. Metamfetamin ve e, ekstazi dediğimiz maddelerde Samsun altmış iki il içinde iki bin yirmi bir yılı verilerine e, bakıldığında Samsun e, dördüncü şehir olarak görünüyor. Özellikle metamfetamin ve ekstazide. Dolayısıyla e, Samsun'da e, metamfetamin veya uyarıcı madde olarak e, sınıflandırılan bu maddelerin yaygınlığının e, kanalizasyon verileriyle de doğrulandığını görüyoruz. Yani bizim gözlemimizle uyumlu bir veri olduğunu da söyleyebilirim.